Ahmet'in elinde üçe üçlük bir çikolata var arkadaşlar. Elindeki çikolatanın bir kısmını yediğinde geriye ikinci durumdaki kısmı kalmış. Kalan kısmın başlangıçtaki çikolataya oranı hangisi olabilir diye sorulmuş. Şimdi şeklimizi bir tamamlayalım. Şöyle arkadaşlar kareleri de gösterelim. Ki kaç dilimini yediği görünsün arkadaşlar. Başlangıçta dokuz dilim. Şimdi bakın şu kısımları kesinlikle yemiş. Şu kısım kalmış bize arkadaşlar. Şimdi o zaman dört bölü dokuzluk kısımdan daha fazla yemiş. X diyelim ona da. Ama arkadaşlar bakın dikkat ederseniz şurada beş bölü dokuzluk kısım, bunu da dahil edersek beş bölü dokuzluk kısımdan da ne olacak? Küçük olacak. O zaman ne yapıyoruz? Bunlarla kıyaslamak için arkadaşlar paydalarını eşitliyoruz. Şimdi bunu dokuz ile çarpalım mesela. Bunu da yedi ile çarpalım. Şimdi yedi ile çarptığımızda yirmi sekiz oluyor. Paydayı saymıyorum. Küçüktür otuz beş oluyor arkadaşlar. Burada da zaten payda altmış üç bakın. Pay kaç oluyor? otuz altı oluyor. otuz altı bölü altmış üç. Şimdi otuz altı bu araya girer mi? Tabii ki de girmez. Bir yanlış. İkinci öncül on üç. Şimdi on üç olması için arkadaşlar burayı ne yapalım? on üç ile çarpalım. Düzeltiyorum. on üç olması için değil, on üç ile eşleyebilmek için. Burayı on üç ile, burayı da dokuz ile çarpıyoruz. Burada elli iki yapar. Küçüktür. Paydayı yazmıyorum. O da küçüktür. Yine on üç ile genişletiyorum. altmış beş olur arkadaşlar. Burada dokuz ile genişletiyorum. dokuz kere yedi altmış üç bölü işte kaç oluyor arkadaşlar? yüz on yedi mi oluyor? Her neyse, yani payda çok önemli değil arkadaşlar. E, altmış üç. altmış üç bu araya girer mi? Evet, bu araya girer. on beş arkadaşlar burada da kırk beşe eşit diyorum. Şöyle. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu üç ile çarpacağız. üç ile çarpınca on iki bölü kırk beş. Bunu da arkadaşlar beş ile çarpacağız. yirmi küçüktür x. beş ile çarpıyorum. yirmi beş olmuş oluyor. on iki bu araya girer mi? Girmez. Buradan doğru cevap yalnız iki, yani B seçeneği.